Bu ne şimdi arkadaşlar? Dün dört yüz abone olduk arkadaşlar. Ve pasta demiştik arkadaşlar. Pastayı aldık. Ben arkadaşlar onu iyice editleyeceğim falan bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Yani onu bugün pasta videosu bugün geliyor arkadaşlar. Vallahi bak diyorum. Arkadaşlar bugün burayı bitirme günümüz. Neden? Arkadaşlar bugün buna bastığım an yere basabiliyorum. Tamam. Evet. Ee, çok mu fazla oldu? Bu yüz olsun. Uçalım en iyisi. Böyle olmayacak. Yani arkadaşlar anladığınız kadarıyla gördünüz mü? Şöyle uçalım. Bu oyuna giren var mıdır ya da girip de böyle oynamayan var mıdır acaba? O bu ne? Aa bir şey geldi. İn aşağı. Ve merhaba Bray'di. Aa bu oyunu farklı tasarlamış. Bakın. Ama basılmıyor maalesef. Seni içine alayım mı kanki? Ben bu makineyi kullanamıyorum. Ya da beceremiyorum. Onu. Bir dakika. Buray, Buray uçabiliyor mu yani? Buray uçabiliyor arkadaşlar. Buray uçabiliyor. Ve oyunu cidden hilesiz oynayanlar var. Çok saçma. Brian'ın aslında Brian'ın bizi yakalaması gerekiyor. Ee, uçmamız lazım.
Bir sorunumuz var. Ben buna basamıyorum. Ya uçuyorsun sen ama. Arkadaşlar bu buraya uçuyor. Aa! Aa, hileli. Buradan girilecek asıl yer. Bakayım. Aa, cidden arkadaşlar orada değil bura. Ben de hileli olduğunu düşünüyorum. E, şey. Hile buldum. Arkadaşlar. Bu ne? E buradan da buraya düştü. Ne anladım ben bu işten yani. E tamam bak buradan gittik. Çıktık. Tek bir yön var. Değil mi yani? Evet. Buraya inince de buraya geliyor. Ben ne anladım bu işte? Şimdi mi olacak yoksa? Öyle de olabilir. Buraya yoksa direkt giriliyor mu? E bir dakika. Ah be, girilmiyordu. Hile düşünmüştüm de olmuyormuş. Gardiyanlar giremez. Yok, girilmiyor. Bir dakika, bu nereden girilecek? Buradan mı? Kendi hilelerimi de açayım. Yoksa bunu mu almamız lazımdı? Aa, cidden olabilir he. Bakayım bir. Git bir git. Aldım. Galiba şimdi olacak. Aa.
Çocuk devamını da yapmış. Ama bozuk yapmış. Ama bozuk, ne yapacağız? Oyunu yapamıyoruz arkadaşlar. Çocuğun bozuk yapmış. Benim sizin için gene de bir şeyler deneyeceğim. Yok. Aa. Bu düğmeye de basılmıyor. Ya hayır ya. <clears throat> Arkadaşlar oyunu bitiremiyoruz. Oh. Böyle bir yeri buldum. Nerede burayı? Ha, burada. Arkadaşlar cidden oyunu bitiremiyoruz. <clears throat> Birazını yapmış, biraz o kalmış. Sahneye atla deyince ya buranın tepesine bindim. Sahne de atlamıyor. Bu nasıl bir şey? Ee, hızımı düşünemiyorum. Dedikten sonra öldüm. Ya arkadaşlar maalesef bitiremiyoruz. Aa, noob. Noob. Noob'u izleyeceğim. Noob buradan bir yere girdi. Ya o ne, Noob ne yapıyor? Kamera mı izleyeceğiz böyle? Aa, bir dakika. Ne yapıyorsun kamera? Ana onun ışınlandı. Çocuk bunu kullanıyor. Ben de sana bunu kullanacağım. Hı. Bu da bozuk. Hı.
Çocuk bak uçuyorum. Spiderman oldum. Derdime derman. Spiderman. Ve buraya yakalandım. Yok arkadaşlar, oyun çalışmıyor bugün var. Yarın nesnesi var var. Çocuk oyunu bozuk yapmış. Çocuk cidden oyunu bozuk yapmış. O yüzden ilerleyemiyoruz. Ama arkadaşlar pasta olayı bugün var. O zaman o zaman bugün var. Yarın nesnelerdeyiz ve bye bye.